Games Türkiye'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A Vice City'nin ara bölüm birine başlıyoruz. Ee, şimdi niye böyle bir şey yaptım? Yapmak zorunda kaldım çünkü canım sıkılıyordu. Ne yapsam ne yapsam. Eray da yoktu yanımda. Şu anda yemek yiyorum zaten. Gidip ara görev yapalım. Pizzacılık görevi yapacağım. Ya fazla sürmeyecek, bir altı yedi dakika sürecek. on on beş yere götürüp getireceğim. Şimdi bari hem de siz de sıkılmamış olursunuz. Ben de sıkılmamış olurum. Zaten üçüncü bölüm çekeceğim ve ikinci bölümü çektim tabi. Mahvoldu video. Ee, iki haftada video çekmemiştim. Canım sıkılıyordu bari. Şimdi böyle bir şey yapayım dedim. İnşallah beğenirsiniz yani de yine kasmaya başladı oyun. Oha! Öküz ya. Bir de ben o kadar çarpıyorum diye düşünmüştüm. O hayvan daha betermiş. Şimdi pizzacı neredeydi? Pizzacıyı bulmamız lazım. Pizzacı nerede lan? Otobüsçülük de yapacağız, haberiniz olsun ha. Otobüsçülük. <laughs> Ha şuradaydı pizzacı. Ya çekil be, vurmak istemiyorum sana. Otobüsçülük nereden çıktı ya? Ulan bu pizzacı nerede ya? İstemediğin zaman gözükür, isteme, istediğin zaman gözükmez. Ya şurada. Haritayı unutmuşum abi. Şimdi göreve başlamak için pizzacı motoruna biniyorsunuz arkadaşlar. Sonra Caps Lock'a başarıyor. Aa, Caps Lock'a hayda.
I'm so freaking lost, it's not even funny.
Heh. Git ve pizzaları böyle biniyorsunuz, hiçbir tuşa basmaya gerek yok. Sonra pizzalara götürmeye başlıyorsunuz. Çok güzel. Nasıl yapıyorduk lan?
Nasıl yapıyorduk lan? Bir dakika ben bulacağım. Nasıl yap? Unuttum ya. Dursana abi. <laughs> Tekrardan yapayım ya. Unuttum nasıl yapacağımızı. Ha şimdi hatırladım. Bak böyle geliyorsunuz. Böyle bakıyorsunuz. Böyle atlıyorsunuz. Gördün mü? Ne kadar basit. Pizzacı olmak çok zor ama abi. Oha. Direkt, direkt kırılacak zannetmiştim ama kırılmadı. Her neyse. <clears throat> Bunlar da falan güzel olmuş ha. Şöyle alalım pizzaları.
What are you waiting around for? These need delivering. Mister, deliver these pronto. Vamos, amigo.
Ne diyorsun lan? Öküz herif pizzalarını beleşe götürüyoruz zaten. Gitmiş bana bir de laf yapıyor ya. Şuradaki salağa götürelim de ilk önce. Böyle şeklimiz olsun. Bu ne lan tight'larla böyle adam mı olur ya? Hadi şunu da, şunu da vereyim sana, al onu. Al sana para diyor. <laughs> Türkçe'ye çeviren de güzel çevirmiş ha. Çekil lan. Ne şiti miti. Hadi ya. Kaç basıyor lan bu motor? İki tane müşteri var, gidip bana altı tane pizza veriyor. Olacak iş mi la bu? Allah'ım ya. Çok sinir bozucu. Al lan sen de pizzanı.
Adam bu arada elini hiç kaldırmadan pizzayı atıyor. Herhalde arkada otomatik bir sistem var, o atıyor. Ne kadar saçma. Yani şimdi taksicilik görevi var. Ee, ambulans görevi var.
Come on, you lazy bastard. Deliver this crap on time.
Ne dediysen aynısı sensin. Gerizekalı adam. Beleşe çalışıyoruz burada. Gidiyor bana ne diyor ya. Para mara verdiği yok yani, şuraya bak. Hala aynı para. Al lan sen de pizzanı, artist gentleman. Pa para veriyor mu? Ne yapıyor lan? Dur amcacığım dur. Ay. Dur dedim, kendim çarptım. Böyle tipli pizzacı mı olur ya? Şuraya bak. Ensesi oynuyor. Ne yapıyor? Ne biçim pizzacı bu ya? Nereden bulmuş ya bu tiplemeyi? Gerçek insan nerede acaba? Affedersin taksici amca. Taksici amca. Allah şunu. Yakalasana oğlum. Gitti bir tane şey pizza. Koşuya bak Allah'ım ya. El kaldırıyor bir de adam, sanki ona pizza atacağım böyle. Bir tane daha atayım da şunu bak. O öküz. Canım seksen dokuz kaldı burada. Ya bu ne biçim kıyafet? Nereden değiştireceğim ben bunu ya? Al abla sen de. Jennifer Lopez mi lan o? Vallahi o. Yok ben çıkıyorum. Yeter bu kadar. Ay.
Ara görev. Ara görev iyi oldu aslında ya. üç dört bölüm çekerim ara görevlerden. altı yedi dakikalık olsa kaç dakikalık oldu ben de bilmiyorum. Şimdi aşağı alınca bakacağız. on dakikayı geçmiştir belki de. Herhalde. Oh. Yemek yiyordum. Arada <laughs> az konuştum. Zaten kaşık sesi de geliyordur. Oha, kiloya bak. Çekil be. Pizza kaldı mı la? Almış hepsini. Yuh yani, başka bir şey demiyorum. Yuh. O ne satıyordu abi? Önüne asmış şeyi. Soldaki salak mı? O telefon işareti ne lan abi? Görev mi ne? Görev herhalde. Neyse üçüncü bölümde görürsünüz artık o neymiş. Ne değilmiş. Ha, ilk önce o telefonu yapacağım, ondan sonra C'yi yapacağım. Bir dakika, şuna merak ettim. Ne satıyormuş o? Ne satıyor?
Oh, easy there.
Yok artık. Batmaz olaydı. Her neyse, bunu da kaydedelim. Zaten verdiği para ne kadar ki? yüz dolar verdi. Neyime yatacak o benim ya. Neyse. İkinci ara görevde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Veya üçüncü bölümü de çekebileyim. Bilmiyorum ne yapacağımı bilmiyorum. Şaşırdım. Hadi görüşürüz.